tavşan yaşarmış. Bu tavşan sürekli kendini beğenmiş bir şekilde hoplaya zıplaya gezinir. Ormandaki tüm diğer hayvanlardan daha hızlı olduğunu iddia edermiş. Bu ormanın en hızlı hayvanı benim. Var mı benimle yarışmak isteyen? Tavşan gerçekten de güçlü ayaklarıyla hızlı koşarmış. Diğer hayvanlarsa tavşanın bu şekilde böbürlenmesinden hoşlanmazlarmış. Ama hiçbiri de yarışta onu geçemezmiş. Evet yine ben kazandım işte. Niye? Çünkü ben en hızlıyım. Tavşanın her yerde ben çok hızlıyım. Beni hiç kimse geçemez diye dolaşması diğer hayvanları iyice rahatsız eder olmuş. Tamam gerçekten de hızlı olabilir. Ama sürekli bunu söyleyip bize hava atması hiç hoş değil. Biri çıkıp şu tavşana dersini verse de aklı başına gelse. Ormandaki hayvanlar arasındaki bu konuşmalar kaplumbağanın kulağına gitmiş. Kaplumbağa oldukça yavaş yürür, tavşanın bir dakikada aldığı yolu bir günde ancak alırmış. Kaplumbağa tavşanla karşılaşmayı çok istiyormuş. Diğer hayvanların yanına gidip tavşanla yarışmak istediğini söylemiş. Sen mi yarışacaksın? Bu ormanın en hızlı hayvanları bile tavşanı geçemedi. Sen nasıl geçebilirsin ki? Siz orasını bana bırakın. Kaplumbağa tavşanın yanına gitmiş. İyi günler tavşan kardeş. Ben de seni arıyordum. Tavşan merakla sormuş. Beni neden arıyorsun kaplumbağa kardeş? Duydum ki bu ormanın en hızlı hayvanı senmişsin. Daha doğrusu kendini öyle sanıyormuşsun. Seninle yarış yapmak istiyorum. Hangimiz daha hızlıyız anlayalım. Kaplumbağanın cümlesi biter bitmez tavşan öyle bir kahkaha patlatmış ki ormandaki tüm hayvanlar onun bu cümlesini duymuşlar. Sen benimle yarışmak mı? Benimle dalga geçiyorsun herhalde. Seni beni geçmen imkansız. Sen daha bir adım atmadan ben yarışı bitiririm. Yarış yapmadan bunu bilemeyiz değil mi? Peki o zaman hazır ol. Yarın sabah yarışacağız. Kaplumbağa tavşanın yanından ayrılırken tavşan hala gülmeye devam ediyormuş. Ertesi sabah tüm hayvanlar yarış alanına geldiklerinde başlangıç çizgisinde kaplumbağayı beklerken bulmuşlar. Kaplumbağa kendinden emin bir şekilde gülümsüyormuş. Söyler misin kaplumbağa tavşanı nasıl yenmeyi planlıyorsun? Eğer gerçekten söylediğiniz kadar kendini beğenmiş ve kibirliyse onu yenmek hiç de zor olmayacak göreceksiniz. Biraz sonra tavşan, her zamanki kendini beğenmiş tavrıyla yarış alanına gelmiş. Elinde bir havuç tutuyormuş. Hadi bir an önce yarışalım da bitsin. Daha kahvaltımı bile yapmadım. Tavşan ve kaplumbağa son hazırlıklarını yaparak başlangıç noktasına gelmişler. Ormanın sonundaki bitiş çizgisine ilk ulaşan yarışı kazanır desteğin işaretiyle yarış başlamış. Tavşan bir anda ok gibi fırlamış. Kaplumbağa ise yavaş yavaş yürümeye başlamış. Oo, tavşan gözden kaybolmuş bile. Yarışmayı izleyen hayvanlar daha şimdiden kaplumbağanın yenileceğini düşünmüşler. Ayşem bir süre koştuktan sonra geriye dönüp bakmış. Ne gelen var ne giden. Kaplumbağa bu yarışı akşama bitirir ancak. En iyisi ben şurada havucumu yiyeyim. Tavşan havucunu yemiş bitirmiş. Yola bakmış. Çok uzaktan kaplumbağanın yavaşça geldiğini görmüş alaycı bir gülümsemeyle kalkmış ve yeniden koşmaya başlamış. Tavşan ormanın sonundaki bitiş çizgisine iyice yaklaşmış artık. Kahvaltıdan sonra bir uyku çöktü. Şu ağacın altında biraz kestireyim. Tavşan yarışı kazanacağından oldukça emin uykuya dalmış. Lumba ise kendinden emin adımlarla yavaş yavaş yürümeye devam ediyormuş. En sonunda tavşanın yattığı yere varmış. Bakmış tavşan horul horul uyuyor. Hiç temposunu bozmadan yoluna devam etmiş. süre sonra tavşan uyanmış. Yola bakmış. Kaplumbağayı göremeyince. Kaplumbağa hala görünürde yok. Belki de yarışmaktan vazgeçti. <laughs> Artık yarışı bitireyim. Tavşan bitiş çizgisine doğru yavaş adımlarla koşarken bir de ne görsün? Kaplumbağa kendisini geçmiş hatta yarışı bitirmek üzere. Son bir gayretle hızla koşarak kaplumbağayı geçmeye çalışmış. Fakat kaplumbağa yarışı bitirmiş. Bitiş çizgisinde bekleyen birkaç hayvan çok sevinmişler. Kaplumbağayı havaya atıp tutuyorlar, onun birinciliğini kutluyorlarmış. Tavşansa bir kenarda tek başına üzgün üzgün duruyormuş. Yarışı kazanan kaplumbağa Tavşan'ın yanına gelmiş. Tavşan kardeş, önemli olan yaptığın her işte kararlı olmaktır. Gereksiz övünmek ve kendini beğenmek sadece zayıflıktır. Ben seni daha hızlı olduğum için değil, daha akıllıca davrandığım ve yaptığım işi ciddiye aldığım için yendim. Nasıl? Bundan böyle en hızlı benim diye övünmeyeceğim. Ben artık yuvama döneyim. Uzun bir yol beni bekliyor. Kaplumbağa gülümseyerek yola koyulmuş. Tavşan nihayet dersini almış ve yaptığı hatayı almış. O günden sonra hiç kendini övmemiş ve hiç kimseyle yarışmamış.